Tamam. Şimdi bir integer array oluşturalım. Ee, şimdi ne yapıyoruz? Yeni bir şimdi bunları şey yapacağız. Ee, aslında tersten de sıralayabiliyoruz ama tersten sıralarsak output bu şekilde çıkmıyor. iki, üç, dört, e, dört, üç, iki, sıfır, sıfır diye çıkıyor. Bu şekilde çıkması için önce e, sıfırdan büyükleri sol tarafa alacağım. E, yani sıfırsa, daha doğrusu mantığım şu olacak. Sıfırsa hepsini en sona atacağım. Sıfırdan büyükse e, indeksi baştan başlatacağım. Yani şimdi yeni bir array oluşturup bir for döngüsü oluşturacağım. E, iki tane de indeks gireceğim. Biri baştan sona gelecek, diğeri de baş, e, sondan başa gelecek, biri de baştan sona gidecek. Baştan sona gelen sıfırları sona atacak. Baştan başlayan da sıfırdan büyükleri başa atacak. Bu şekilde hani bir şey düşündüm ben. Ee, yine bir şunu geçen e, bu F'nin ben hep ne olduğunu merak ediyordum. Hani geçen bize final'ı gösterdi ya Mehmet Hoca.
Evet.
Dikkat ederseniz bu da F. Hani normalde metotlarda M çıkıyor ama bu F çıkıyor. Ee, hani benim aklıma o geldi. Mehmet Hoca'ya da orada sordum da e, acaba bu da hani length'i sabit olduğu için final mı edilmiştir diye. O da ola he, değiştirilemiyor.
Değiştirilemiyor değil mi? Evet.
O da olabilir falan dedi. Bu son indekse şeyden başlayacağız. Ee, hani a- bunun length'inden e, length eksi birinden başlayacağız.
Eksi bir.
Bir de ilk indeks, o da e, sıfırdan başlayacak. Şimdi bir for döngüsü yapalım. E, for döngümüz ama ondan önce hani bunu bir sıralattıracağım.
E, şunu bir sıralattıracağım önce. Hani sıralattırmazsam bu şekilde çıktı. Yani bu şekilde şey yapamıyorum. Hani çıktı mı bu şekilde olmuyor. Sıfırdan başlayacak. A R R nokta range. Şimdi istiyorum. Ee, eğer benim e, A R R'deki gelecek olan i indeksim e, sıfırdan büyükse bunu şeye aktaracağım. Yeni indeksin, yeni e, array'in e, ilk indeks kısmını aktaracağım. E, Sonra da hani şimdi şunu bir hani sıraladığımızda şey olacak ya, e, iki, üç, dört olacak. Hani burayı ilkin e, ikiye alacak. Sonra sıfırıncı indeksi ikiye atacak. Sonra üçe alacak. Sonra birinci indekse e, üçe atacak. Onun için ben indeks sırasında her defasında bir arttıracağım. Arttırmam gerekiyor. Sonra bu sıfırdan büyük olanlar için. Şimdi sıfırdan küçük olanlar için kısmı sayı ya sıfırdan büyük olacak ya sıfırdan küçük olacak. O yüzden bir şey koymuyorum. Sıfırdan küçük olduğu zaman da yeni A R R'nin bu sefer e, şey kısmına, son indeks kısmı
Sıfıra eşit olmayacak mı hocam?
sıfıra eşit olmayacak hocam. E, şöyle sıfırdan büyük mü değil mi ona bakıyorum. Hani sıfırları sona atacağım ya.
Ha, tamam.
Şu e, array içerisindeki sayılara bakıyorum. Hani karışmasın.
Anladım.
Hani bu kurduğum şey sıfırdan büyük mü değil mi? Büyükse ben e, bu indeksin başına atacağım. Bu kısımda da eğer sıfırdan küçükse bu array içerisindeki sayı, bunu şimdi sona atacağım. Bu şeyden geliyor. Kaç bunun e, uzunluğu? üç, beş, dört. Şimdi bu dört, dördüncü indeksi sıfırı atayacak. Sonra bir tane daha sıfır var bakın burada. Onu da ataması için e, şey yapacağım. Hani son indeks yani Eksi eksi diye de sondan R'ı getirmiş olacağım. Bu şekilde e, çalışıyor olması lazım. Şu şeyi de yazdıralım. Evet. Şimdi ilk başta sıraladık. sıfır, sıfır, iki, üç, dört diye getirdi. Şimdi sıfırdan başladı. Ee, for döngüsüne girerken sıfırdan başladık. Sıfırıncı indeks e, sıfır, yani sıfırıncı indekste sıfır var ve sıfırdan küçük. Buraya girmedi, buraya girdi. Bunu nereye atlıyorum ben? Son indekse. Son indeksim kaç? E, dört. Bunu buraya attı. Daha sonra daha sonra e, birinci indekse geldi. Birinci indeksteki e, sayım yine sıfır. Sıfırdan büyük değil. O yüzden yine else bloğu olan kısma geldi. Bu sefer benim son indeks numaram dörttü, üçe düştü. Bunu da üçüncü sıraya attı. Değil mi?
Hocam sıralamadan yaptırsak nasıl çıkacak sonuç?
Sıralamadan yaptırırsak nasıl çıkacak?
Bir orayı pasife alsan.
Deneyelim.
Bir output'una bir bakar mısın hocam yukarıda?
Yine ha, hmm, aynı geldi hocam. Evet.
Yok hocam, aynı gelmedi.
Sıralamadan
Bir yukarı bir output'unu bir görebilir miyim yukarıdaki şeyi?
şurada.
Tamam, şimdi doğru verdi. Ama sen bunu sıralattırdığın zaman sonuç farklı oluyor. Bir, bir daha bir dene. Sıralattırmamamız gerekecek bunu hocam. Bak şimdi sonuç değişecek. iki, üç, dört oldu, gördün mü?
Hmm.
Output dört, üç, dört, iki.
He, doğru diyorsunuz ya. Hakikaten.
Hiç sıralamaya gerek yok hocam.
Sıralamadan sıralamadan yapacağım.
Sadece senin dediğin mantıkla evet, sıfırdan büyük olanları sola kaydırdıkça indekse eklettiriyorsun. Sıfıra eşit ve küçük olanları da en son indekslere eklettiriyorsun.
Doğru diyorsunuz.
E, yani şey olarak, mantık olarak böyle.
Evet.
Yani sıfırdan büyükse bunu alıyor.
Tamam, anladım.
E, ilk indeksten başlıyor koymaya. E, sıfırdan e, küçükse, yani sıfırsa da son indeksten başlıyor.
Evet. Evet.
Hani bunu şeyde yapamayız ama. Mesela e, listelerde yapamıyoruz. Ama array'de yapıyoruz. Array'de yapmamın nedeni ne benim? Şu, hani ben e, şunu oluşturdum ya, on yedinci satırda yeni bir array oluşturdum.
Hı hı.
Hani bu yazdır yeni bir array oluşturduğumuzda direkt bize default değerlerle geliyor.
Hoş. Sıfır sıfır atacak. Evet.
Ha, bu default değerler gelmese hani şeyde gelmiyor, liste gelmiyor default değerler.
Hmm.
O yüzden hani bir güncelleme yapamıyoruz değerler üzerinde ama array'de güncelleme yapabiliyoruz. Liste bunu yapabilmek için öncelikle bu uzunlukta olan e, bir list oluşturup içerisine değerler atayıp üzerinde değişiklik yapmak gerekiyor. Ama array'de direkt e, bu şekilde yapabiliyoruz.
Evet. Anladım. Teşekkür ederim hocam. Çok sağ olun.
E, bu şekilde. E, şeye de bakabiliriz. O ardışık toplama sorusuna da bakabiliriz istiyorsanız. Hüseyin Hocam.
Bakalım bakalım hocam, dinliyorum.
Tamam, bu böyleydi. Ardışık toplamaya bakalım. Yani bu e, çözen arkadaşımız yani gerçekten güzel bir mantık yürütmüş yani bunda. Hani ben şey yapmadım. Sonradan e, ona bakarak.
En azından hocam çözümü okuyabilirsek. Çünkü ben de oradan aldım direkt çözümü.
Hı hı. Yani bunu şöyle
Bakamadım.
Şey bitirin de e, ben soruyu farklı şekilde çözdüm. E, while do'yla da for'la da oluyor hocam. Atarım biraz sonra size.
hmm,
Buyurun Fethi hocam.
e, burada çözen arkadaşımız while'ın içerisinde for döngüsü kullanmış. E, hani önce e, şey yapmış. Gerçi nedir bu? E, list oluşturmuş. E, şimdi he. Yani şimdi e, burada ilk önce üç, sonra e, nedir? Ne yapacaktı? Ha, ilk önce üçü alacak. Sonra beş artı bir, sonra diğer üç sayının toplamı, sonra dört sayının toplamı. Hani bunu bir e, array'e atamayız. Yani oluş bunun devamı olduğunda, yani bunu görmeden yaptığımızı düşünecek olursak, yani bunun uzunluğunu bilemeyeceğiz. Sonuçta yeni oluşacak olan e, şeyin e, variable'ların, yani değerlerin uzun hangi ne kadar uzunlukta olacağını bilemeyeceğiz. Onun için en mantıklısı list oluşturmak. Esnek olduğu için uzunluğu.
E, burada değişkenleri tanımlamış. E, daha sonra e, bir i değişkeni i
Hocam, count'taki değişken tanımlamasının sebebi ne olabilir?
e, geleceğim hocam. Yani şu an ben de bakıyorum. Biraz hatırlamaya çalışıyorum. Burada şimdi i input nokta length'ten, yani bunun uzunluğundan küçük olduğu zaman kadar while döngüsü çalışacak. While döngüsü bunun uzun e, şeyi kadar çalışacak. Bunun içerisine bir for döngüsü oluşturmuş. E, şimdi orada da J sıfırdan başlıyor. Daha sonra da count diye bir değişken atamış. Onu da sıfırdan başlatıyor. Şimdi count'un buradaki görevi hocam ardışık toplamaları yapmak. Şimdi e, birinciden başlıyor. Count şeyimiz, indeksimiz sıfır, i sıfır. Sıfıra geldik.
Geldim.
Daha sonra for döngüsünün içerisine giriyorum. J sıfır, J küçük eşit yine sıfır hocam. Birinci. Pardon, şura. Hatta bunu şöyle yapabiliriz. Şimdi böyle olunca hocam e, üçü alacak sadece, değil mi? Hani i'ye gittik. Sadece indekste üç var. üçü aldı ilk başta. Sonra hani J yine sıfır. Şimdi burada e, count altta bir art, artıyor hocam. Şimdi bu üçü aldığı zaman e, i şu kısımda önemli olan, yani burada şöyle e, şimdi e, üçü aldı birincide. Sonra aşağıya geldi.
Aşağıya geldi. Burada da bir toplama değişkeni tanımlamış. Bu temp klasöründe hani bu ardışık sayıları toplayacak ya, onu temp klasöründe yapıyor. Burada ilkin üçü attı. üçü attı temp'e. Sonra i değişkeninde bir arttırdı. Zaten asıl güzel düşünülen kısım burada i'nin bu kısımda arttırılması. Mesela i'yi biz burada while döngüsünde kullan, e, ilkin tanım kullanıyoruz. I küçük input nokta length'te. Ama e, bakın i'yi for döngüsü içerisinde arttırıyor. Count burada kullanıyoruz. Count'u da while döngüsü içerisinde arttırıyor. Güzelce düşünülmüş bir şey. Şimdi burada temp'e biz ilk başta üçü arttı. Üçüncü sayıyı arttı. Daha sonra bu temp'e attığı sayıyı listemize ekledi. Sonra temp'i sıfırladı. Çünkü bir dahaki toplamlar gelecek. Onun için temp'i sıfırladı. Sonra count'u bir arttırıyor. Sonra tekrar döngüme geliyorum. J sıfır count bu sefer bir oldu. I de e, kaç oldu? Bu sefer e, i değil de burada J de iki kere çalışacak bu sefer. I de bir oldu. bir olduğu için buradan başlayacak. Bir bunu alacak, bir de bunu alacak. İki, for döngüsü iki kere çalışacağı için. O yüzden beş artı biri alacak. beş ve biri alıyor. Ee, ilk önce beşi alıyor, sonra biri alıyor. beşi geliyor buraya atıyor. Burası beş oluyor. Sonra geliyor biri atıyor. Toplama yaptığı için, toplama işareti olduğu için altıyı da atıyor buraya. Daha sonra geliyor bu altıyı listeye ekliyor. Yine temp sıfır oluyor. Count bu sefer iki oluyor. İ bu sefer kaç?
Hocam bir şey soracağım. Bu ikinci seferde J'yi mesela count'u arttırdı ya, arttırdıktan sonra o J artı artı, biz her döngüde J'yi de arttırıyoruz ama e, hep J sıfırda kaldı.
J sıfırdan ba- e, burada bunun şeyi kalmıyor hocam ya. E, nasıl? Hüseyin hocam bakıyorsa daha iyi an- cevap verebilir.
Şöyle,
Yani şimdi Hüseyin hocam, hı, anladınız mı şu Ayşe hocamın şeyini?
şöyle, şöyle e, arka, tabii, tabii, tabii.
Hocam orada J'yi neden arttırmadık? O benim kafama takıldı.
Şu an nerede J'yi artıracaksın? J artıyor ya en sonunda J artı artıdan.
Ya artıyor evet ama ikinci döngüde yine sıfır, J sıfırken dedik ya. J sıfırdan başlıyor. İşte J count.
J hep J, J şöyle içerideki yani for
Ayşe Hocam şu, e, şöyle benim anladığım, Hüseyin Hocam sesi gitti de yanlışsam düzeltin. Hani J sıfırdan başlıyor.
yok, dinliyorum.
Şimdi count burada bir ya Ayşe Hocam.
Evet.
İkinci döngüde. J sıfır artı sonra bir oluyor. Bunun görevi onu bu döngü içerisinde arttırmak. Count iki olduğu zaman sıfır, bir, iki. Hani bir, bir onu arttırıyor. üç olduğunda sıfır, bir, iki, üç. Tek tek onu arttırıyor. Benim anladığım kadarıyla bunu arttırmasının, e, burada J artı artının görevi bu. Doğru mudur Hüseyin Hocam?
Doğru, tabii ki doğru. Doğru anlatıyorsunuz. Şöyle hocam bak eee, şimdi orada ben do while ile çözdüm de for, for loop'la da yaptım. Paylaştım biraz sonra. Şöyle şimdi böyle bir mantık düşünün. Ee, ilk başta bir sayıyı topluyor dizide ya da array'de.
Ben size vereyim hocam direkt.
Yani üçü, üçü.
Hüseyin Hocam.
Sonra beşli biri top fark. Yani ben bitirmeseniz yarım kaldı. Ben lafınızı kestim Fethi Hocam.
O zaman ben bunu anladığım kadarıyla bitireyim arkadaşın yaptığını. Sonra size vereyim hemen. Yani bu
Doğru gidiyorsunuz. Doğru, doğru gidiyorsunuz. Doğru sıkıntı.
yani ikinci döngüde de beş ve biri alıyor. Toplama atıyor. Daha sonra da toplamı liste atıyor. Üçüncü döngüde bu sefer e, i'im bu sefer şey oluyor. Hani burada iki defa döngü olduğu için i iki artıyor. iki arttığı için de bu sefer şeye gelecek.
Hı hı.
E, şu üçünü alacak. Üçünü artıyor. Bu sefer benim i'im bu sefer üç artacak. Bu sefer gelecek sıfır, bir, iki, üç, dört, beş, altı olacak. üçtü ya, altı oldu. Artı üç oldu. Bu sefer de döngüde bu dördünü alıyor. Count'ta. dört olduğu için değeri artık dördünü alacak.
Hı.
Yani güzel düşünülmüş bu şekilde. Benim hoşuma gitti düşünme tarzı.
Güzel, güzel, güzel bir çözüm yap.
Ben gerçekten güzel bu şekilde yapmış. Ben şimdi size veriyorum ee, Hüseyin Hocam. Sizinkini de görürsek daha oturur diye düşünüyorum.